Selam canlarım, hoş geldiniz. Günün açılım konusu aklınızdaki kişiyle Temmuz ayında ne olabilir, neler olabilir, enerjiler ne olacak ona bakacağız. Ve son olarak da bu desteden birkaç tane mesaj kartı alacağım. Siz kendiniz de seçebilirsiniz ya da hepsini dinleyebilirsiniz. Şimdi baştan başlayalım. Temmuz ayı enerjilerini görelim önce. Bakalım bu enerjilerde neler var, bize getirileri nedir? Şöyle bir toparlanayım iki dakika. Evet. Siz de o ara niyetlerinizi edin canlarım. Ben de enerjilerden başlıyorum. Temmuz ayı enerjileri bize aklımızdaki kişiyle ne getirecek? Oh, çok güzel. Güzel. Ve aa, neden böyle oldu? Kararsızlık. Bir tane daha alalım. Bu neyle ilgili ya da bu kararsızlık sonuçlanacak mı? Kaygı. Yine cevap alamadık. Bir tane daha istiyorum ben. Çok sonuçlanacak gibi değil. Ha, tamam, peki. Biraz daha mantıkla çözülmesi gereken bir mesele olduğunu gördük. Biraz enerjiler şey gibi, <laughs> yoğun gibi açıkçası, onu söylemem gerekiyor. Şimdi e, Temmuz ayı enerjilerine baktığımız zaman ikinizin arasında, aklınızdaki kişiyle sizin aranızda şöyle bir durum var. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı geldi. Bu çok güzel. Buna maşallah demedik diye mi sonrası öyle geldi bilmiyorum ama e, bence çok yoğun bir sorun, problem yok. Şimdi bu yolculuk e, yine içsel yolculuk olabilir, aranızdaki ruhsal bağ, ruhsal yolculuğunuz olabilir. E, kilometreler, işte şehir ya da ülke mesafeleri varsa, uzaklıkları varsa bunlarla ilgili görüşmeler, bir araya gelmeleri olabilir. Birlikte tatiller olabilir, e, birlikte vakit geçirmek olabilir. Bu tarz meseleler olabilir. Yani bunlar Temmuz ayı içerisinde size çok iyi gelecek, sizi çok rahatlatacak. Bir görüşme, buluşma yaşamak ya da e, bir yolu birlikte yürüdüğünüzü e, hissedebilmek. Yani bazen hani yanındayım, seninleyim demesi bile yetiyor ya. Hani öyle bir şey de olabilir aranızda. Bu güzel bir şey. Bu çok iyi gelecek her iki tarafa da. Bunu görüyoruz ve bir, bir yerde, bir konuda bir kararsızlık gördüm. Sonuçlanacak mı diye bir kart daha çektim ve kaygı geldi. Üstüne de bir kart daha aldım. Hani sonuç olacak mı? Ne olacak? Altın tutan erkek geldi. Bu siz ya da karşı taraf olabilirsiniz. Fark etmez. Kadın erkek değil de enerjisi önemli. Ama e, duygusal yaklaşırsanız Temmuz ayı içerisinde yaşayacağınız problemde aklınızdaki kişiyle duygusal yaklaşırsanız e, biraz yanlış bir karar alabilirsiniz. Ya da daha çok kaygılanıp daha çok endişelenebilirsiniz. Daha çok canınız sıkılabilir. Burası diyor ki eğer e, Temmuz ayı içerisinde bir sorun, bir problem yaşarsanız bunu her iki tarafın da mantıkla, mantıklı bir şekilde halletmesi, çözmesi gerekiyor. Yani bir şey düşünülecekse, bir karar verilecekse ya da Bir konuşma, bir tartışma yapılacaksa bunu çok duygusal bir e, noktada yapmayın. Biraz daha mantıkla yaklaşın konuya diyor. Öyle bir uyarısı olduğunu düşünelim biz daha doğrusu. Ya sorunlar, problemler her yerde olur, her zaman olur. Yeter ki çözülebilsin. Demek ki burada da biraz daha mantığımızla, biraz daha e, duyguları geri plana bırakarak yaklaşırsak daha çabuk, daha net sonuçlar alabileceğimizi gördük Temmuz ayı içerisinde. Peki, devam edelim. Temmuz ayı enerjilerinde başka neler var? Yine görüşme, buluşma bakın. Belki bir ciddiyet durumu. Yine bir tartışma. Yine anlaşma. Yani biraz şey, dalgalı bir deniz bu Temmuz ayı sanırsam ki. Gerçekten iki uçta, yani hiç şeyi yok. Dengesi yok diyebilirim açıkçası. Evet. Bir şey daha geldi, onu da anlatacağım size. Şimdi şöyle bir şey var. Temmuz ayında neler olabilir aramızda diye baktığımız zaman aklımızdaki kişilerle. Yine dediğim gibi bir ciddiyet olabilir. Bu ciddiyet illaki bir evlilik olmak zorunda değil ama birlikte yaşamak olabilir bazılarınız için. Onaylıyorsanız, istiyorsanız ya da kabul ediyorsanız ya da ailelerle tanışmak olabilir, bir nişan olabilir, olabiliyorsa, olabilecek durumdaysanız ya da olmak zorunda değil. Ee, şu da olabilir, ilişkinin adını koymak. Yani biz ne yaşıyoruz, bizim aramızda ne oluyor? Ee, ya da biz neyiz sorusunun cevabını alabilmek olabilir. Net bir şekilde bir ilişkinin e, yaşandığı ortaya konulabilir. Diğer taraftan bu olmasına rağmen kavga, tartışma ya da bir gerilimli bir süreçten geçebilirsiniz yine Temmuz ayı içerisinde. Ama e, bu gerilim ya başkaları hakkında olabilir ya da başkalarıyla alakalı bir konudan dolayı olabilir ya da e, üçüncü kişiler, yani bunlar zararlı değil <laughs> öyle söyleyeyim. Üçüncü kişiler, bunlar bir tanıdık arkadaş, ortak arkadaş olabilir, arkadaş çevreniz olabilir. Birilerinin araya girmesiyle hızlı bir şekilde çözülebilecek bir mesele olabilir. E, maddi bir konudan dolayı da olabilir aynı zamanda. Ama e, hızlı bir şekilde de anlaşmanın sağlanabileceğini görüyoruz. Bu da çok güzel. E, bir yandan şöyle bir şey var. E, eski karmik durumlar ortaya çıkabilir aranızda ya da ayrı ayrı olabilir bu durum. Yani ikinizin arasındaki bir problem de olabilir. Sadece sizinle ya da aklınızdaki kişiyle ilgili bir sorun, problem de ortaya çıkabilir ama bu geçmişte yaşanmış bir durum olabilir daha çok. E, öyle görünüyor yani. Ve diğer taraftan e, hem böyle çok, nasıl söyleyeyim, oraya buraya gitmek, gezmek, tozmak, işte arkadaşlarla bir arada olmak ya da birlikte buluşmak, görüşmek durumunun yoğun olduğu, hem de diğer taraftan e, mesela bir gün çok fazla gezip tozuyorsanız, iki gün, üç gün işte arkadaşlarla görüştünüz, gezdiniz, işte bir şeyler yaptınız.
üç dört gün daha böyle bir hiçbir yere çıkmadan, hiç kimseyle konuşmadan sanki sessiz sakin geçirmek istemek gibi. Yani bu dönemde o zaman diyelim ki Temmuz ayında e, yine bir iki zıtlık. Yani çok düşünmek, yalnız kalmak, çok uyumak, biraz depresif bir halde olabilir bazılarınızda ya da yorgunluk, halsizlik veya e, ufak tefek bir hastalık, sağlık sorunu da olabilir bu. Bir yandan da işte gezmek, tozmak, yemek, içmek, işte para harcamak, e, arkadaşlar, ortamlar vesaire, işte düğün, dernek, kutlama, yani biraz yoğun. Belki de bu kadar çok işte gezip tozmanın bedeli olarak da bir e, şöyle bir dinlenme zamanı da gerekebilir. Yani burada hem insanlarla, hem aklınızdaki kişiyle, hem de diğer insanlarla hem çok iç içe olacağınız bir zaman olacak, hem de e, zaman zaman geri çekilip böyle bir yalnız kalmak istediğiniz dönem olacak olabilir açıkçası. <clears throat> Bu yalnız kalma durumunu da işte bu karmik durumlar ya da geçmişten gelen bazı sorunlarınız, sıkıntılarınız varsa onlardan dolayı da böyle bir e, iki uçta gidebilirsiniz. Yani ya hiç kimseyi görmek istemiyorum, yani Allah kahretsin işte hiçbir telefonu açmıyorum, kimseye cevap vermiyorum, <laughs> kimsenin yanına gitmek istemiyorum. Bir uç. Diğer uçta ya her gün biriyle görüşeyim, arkadaşlarımla buluşayım, işte aklımdaki kişiyle e, şuraya gideyim, buraya geleyim. Yani bu iki uç arasında gidip gelebilirsiniz. Bir dengesi yok açıkçası bu ayın. E, ya çok iyi oluyoruz ya çok kötü oluyoruz. Bir şekilde dengeyi bulmaya çalışmakla geçecek diye e, düşünüyorum ben bu ay. Çünkü öyle görünüyor. Yani iki uç, bakın kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı, diğer tarafta kaygı. Yani ya çok iyi oluyoruz ya çok kötü oluyoruz. O yüzden hani bir nötr kalmak zor olacak bu ay, onu söyleyeyim. Biraz böyle şey, dengesiz bir ay. O yüzden eğer yalpalarsanız bu ay hem kendi açınızdan hem de aklınızdaki kişi açısından böyle hafif bir yalpalarsanız, dengede durmakta zorlanırsanız hiç üzülmeyin, sıkılmayın. E, çünkü demek ki bu ay böyle biraz yani e, duygusal anlamda biraz çalkantılı olabiliriz. Yengeç dönemindeyiz, yengeç zamanındayız zaten. O yüzden hani şey yapmayın, sallamayın yani, bu geçici bir şey. <laughs> Geçici bir şey. Aslana geçtiğimiz zaman daha çok eğleneceğiz, emin olabilirsiniz ama bu ay biraz böyle. Ee, şu olabilir. Aklınızdaki kişiyle ilgili bazı şüpheleriniz olabilir. Ama bu şüphelerle ilgili ben birkaç kart daha alacağım. Hani ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama hissettiğiniz ya da iletişiminde hani bilirsiniz ya birlikte olduğunuz kadını ya da erkeği. Yani size ne söylediğinde neyi nasıl söylüyor, neyi ne kadar doğru söylüyor, halinden, tavrından, hareketinden, hatta ses tonundan, bakışından, gözünden bile anlarsınız. Sizi çok iyi tanıyorum ben de o, <laughs> o noktada. Ben de onlardan biriyim. O yüzden e, burada diyor ki yani bu aklınızdaki kişilerden, e, bu, bu hareketlerinden, davranışlarından, bir şeylerden şüphelenebilirsiniz. Belki yalan söylediğinden, belki atıyorum üçüncü kişilerden dolayı. Yani bir şeyler sezdiğiniz bir ay olabilir diyor burası. Peki yani şüpheler diyelim, direkt üçüncü kişi demek istemiyorum ama şüphelerinizde haklı çıkacak mısınız Temmuz ayı içerisinde, yoksa bunlar sadece bir kuruntu mu?
Hani dedik ya iki uçta geziyoruz ve biraz yengeçlerde de vardır yani. Kuruntu yaparlar öyle. Kurar kurar kurar. Hadi bakalım. Yok ya. Bu İmparator kartı geldi. Koç burcunun kartıdır. E, o yüzden koçlar şeydir yani, biraz hesapçı değildir açıkçası. <laughs> Hesapçı değillerdir. Yani geldiği gibi e, iyisiyle kötüsüyle söylerler. Bazıları boş boğaz der ama ben ne bileyim seviyorum yani olduğu gibi konuşmalarını, olduğu gibi her şeyi iyisiyle kötüsüyle böyle e, bazen tokat gibi de olsa çok hoşuma gidiyor söylemleri. O yüzden burası şey diyor yani görünenin arkasında bir şey yok. Her şey olduğu gibi. O yüzden e, bu şüphelerde haksız olabilirsiniz. Ya gerçekten kesin hissettim bu sefer doğru dediğiniz şeylerden bile emin olmayın bu ay. Belli olmaz çünkü. Çünkü burası diyor ki olduğu gibi bu adam ya da kadın. Neyse o onu söylüyor. Yani bu, bunda çok numara yoktur. Özellikle iletişimde yani e, <laughs> bir şeyler söylediği zaman ona güvenebilirsiniz. O doğruyu söylüyordur yani çoğunlukla. O yüzden burada hafif bir şüphelenme durumunuz olursa bunun da birçoğunuz için gelip geçici bir şey olduğunu söylüyor. Bu biraz kuruntu olabilir ama ciddi ciddi bir yalan ya da bir yanlış yakaladığınız zaman tabii onu bir gözle görmek gerekiyor sanırım bu ay içerisinde, Temmuz ayında. İnşallah Haziran dememişimdir. Sonra bıdır bıdır söylüyorsunuz. Yok biz işte Haziran'ı mı dinliyoruz, Temmuz'u mu dinliyoruz? Canım benim karışıyor işte. <laughs> Temmuz'u dinliyorsunuz canlarım. Peki. Ayarlarla oynamayın. Devam ediyoruz. Başka ne gibi enerjiler, ne gibi olaylar ve durumlarla karşılaşabiliriz aklımızdaki kişiyle Temmuz ayı içerisinde? Denge ya. Denge ve uyum. İşte dedim ya, Temmuz ayı teması aklımızdaki kişiyle denge ve uyum. Budur. Devam. Arada küsmeler, biraz karmalar, dedikodular, biraz yakınlaşmalar. Güzel. Yine çatışma. Aa, iyi bari. Şüküre bağladık. Şöyle yapayım. Biraz bugün kart düzeni oluşturmak istedim. Yani böyle kartlarım <laughs> düzenli olsun istiyorum ben bugün biraz nedense. Dedim ya biraz böyle dalgalı bir denizde. Hani şey var ya, e, para ikilisini böyle işte akrobat gibi oynuyor ya adam şeyde, para ikilisi kartında ve arkada da dalgalı dalgalı denizler var. Yani biraz onu o enerjide açıkçası, evet, yani Temmuz ayı biraz o enerjide olacak. Şimdi dediğim gibi denge ve uyumu yakalamaya çalışacağız. Temmuz ayı boyunca aklımızdaki kişiyle bazen tartışmalar olabilir, bazen bazı şeylerin yükü ağır gelebilir, taşımakta zorlanabiliriz ya da e, sorunlar yaşayabiliriz. Bu yük biraz karmik yükler olabilir. Yine dedim bakın karma karma çok geçti e, şeyde, açılımda. O yüzden işte karmik bir durum, karmik bir mesele varsa bununla ilgili bir e, şey çıkabilir, ne derler?
Bir ufak bir hırgür, az önce anlattığım gibi orada da öyle bir şey vardı. Biraz böyle şey hissedebiliriz. Ya acaba ya şüphelerinizden birisi şu olabilir. Ya beni kullanıyor mu? Sadece onun istediklerini mi yapıyoruz? Ya da ben e, çok mu ona böyle kul köle gibi davranıyorum? Yani her şeye, her istediğine evet diyorum, her şeyi yapıyorum. Yani acaba ya böyle bir rahatsızlık da duyabilirsiniz. Ben niye e, bu kadar her istediğini yapıyorum ki? Ya da beni kullanıyor mu? Ne dese yaptırıyor bana, ne istese yaptırıyor. Niye yani? Bakın böyle bir düşünceniz de olabilir. Yani şüphe olarak bu da olabilir açıkçası. Diğer taraftan da çift olarak özellikle çok fazla konuşulacağınız, tartışılacağınız, dedikodunuzun yapılacağı bir dönem olabilir. Özellikle dış görünüşünüz, güzelliğinizle hem sizin hem de aklınızdaki kişinin böyle dikkat çektiği bir dönem olabilir. E, cinsel anlamda yüksek e, zamanlar, dönemler olabilir. Bu gerilimi bazılarınız çatışma, tartışma, kavga e, gibi geçirebilirsiniz. Yani e, bilmiyorum artık öyle geldi açıkçası. Hani o, o, o cinsel gerilim dışarıya bu şekilde de yansıyabilir açıkçası. Ama çok fazla konuşulduğunuz, çok fazla böyle arkanızdan konuşanın, işte e, milletin gözü kaldı, böyle bir şey var ya. Yani bu ay bu şekilde görünüyor açıkçası. Bir yandan yani şey gibi, bir yandan evet gerçekten ben bu ilişkide olmak istiyorum var. Bir yandan da ya ben bu ilişkide acaba kullanılım, kullanılıyor muyum ya da yoksa rahat hareket edemiyor muyum? Yani bir kısıtlıyor muyum, kısıtlanıyor muyum? Ya bir özgür kalmak istiyorum. Az önce dedim ya hani hem çok görüşmek hem de e, böyle herkesten her şeyden uzak kalmak, hiç kimseyi görmeme enerjisi var. O yüzden şey burada e, sıkabilirsiniz, sıkılabilirsiniz, o özgürlüğü isteyebilirsiniz. Yani her şey karışık. <laughs> Yemin ederim anlatacağım diye göbeğim çatladı. Ama Temmuz ayı bu şekilde görünüyor. Şöyle bir toparlarsak dedim ya, yani bu ayın mottosu mu dersiniz artık neyi dersiniz? Bu ayın olayı denge, bu ayın olayı uyum. Bu kadar basit. Aklınızdaki kişiyle ilgili de, kendinizle ilgili de, düşüncelerinizle, kalbinizle ilgili de kesinlikle denge ve uyum ve karmik durumlardan, karmik meselelerden bakın. Satürn hala geri geri gidiyor. Yanlış hatırlamıyorsam Eylül ya da Ekim, belki de Kasım ayına kadar, şimdi tam net tarih hatırlamıyorum ama epey bir vakti var. O yüzden bazılarınızın karmik meseleleri, olayları karşınıza çıkabilir. Bu aklınızdaki kişiyle ilgili de olabilir dediğim gibi. Burada biraz böyle çatışma, kavga çok kötüymüş gibi duruyor ama e, bu dönem böyle açıkçası. Genel anlamda enerji bu şekilde çıktı. Hep iki uç, az önce anlattığımla birlikte, anlattığım konularla birlikte. O yüzden hani dengeyi sağlamak zor olacak zaten ama en azından e, gergin olduğumuz zamanlarda şöyle bir kendimizi frenlersek. Çünkü burada demişti ya, yani evet bir mantık çerçevesine oturttuğunuz zaman meseleyi ya da e, karşılığı bu şekilde, kararları bu şekilde aldığınız zaman her şey daha yolunda, her şey daha rayında gidecek demişti enerjilerde. Burada da aynısını görüyoruz. Yani bir çatışma ya da tartışma noktasında çok duygusal davranırsak ortalık daha çok gerilebilir. İpler e, hızlı bir şekilde kopabilir, inanamazsınız bile. O yüzden dikkat edelim. Yani eğer bir sinirli tartışmalı bir durumda olduğumuzu anladığımız zaman hemen şöyle bir kaçalım, uzaklaşalım yani. Hani bunu hep şeyler yapıyor ya, aklımızdaki kişiler yapıyor ya, hani bakıyorlar böyle, aa sorgu sual geldi. <laughs> Ondan sonra işte bir şeyler sormaya başladı. Eyvah tartışma çıkacak. Onlar vın kaçıyorlar işte, atıyorum cevap vermiyor, işte görüldü yapıyor, telefon açmıyor, gidiyor falan. Siz de öyle yapabilirsiniz <laughs> yani. Çok uygun bir ay açıkçası. Hani kapat telefonu gitsin yani. Birkaç saat sonra aç geri. Bir şey olmamış gibi konuş ya da tartışmanı hani daha mantıklı olduğun, daha sakin olduğun bir zamana ertele diyor burası aslına bakarsanız. Biraz uyarı niteliğinde ve bu ay e, biraz şükretmek, ibadet etmek, bunlar çok önemli olacak. Özellikle şükür canlarım. Yani e, biraz bolluk bereket enerjimizi yükseltmek için de belki bazı çalışmalar yapabiliriz. Aklımızdaki kişi için ya da kendimiz için ya da her ikimiz de yapabiliriz bunu. E, bu biraz şey güzel. Ya da elimizdekilerle, kazançlarımızla, şükretmekle alakalı güzel zamanlar var. E, belki de dualarınız da kabul olabilir bu dönemlerde. O yüzden dikkat edin. Bu dönemler ağzınızdan ne çıkıyor? Bela mı çıkıyor, pislik mi çıkıyor, işte beddua mı çıkıyor? Aman sakın, sakın, sakın. Onları hep böyle iptal iptal ve güzellikler, şükürler, sevgi dolu, güzel dualar, güzel dilekler. Okey, onlar gelsin. Onları istiyoruz. Peki yani biraz dediğim gibi karışık, biraz dengenin uyumunun zor olduğu, zorlaştığı bir dönem. Eğer ayrıysanız ki hele e, barışabilirsiniz ama e, bu barışma da nereye kadar ne kadar sürecek? Bunu da yine siz ve karşı tarafın davranışları belirleyecek. Biraz sakin kalmakta fayda var. Şimdi ne alacağız dedik? Melek mesajları alacağız. Üç tane melek mesajı alacağım. Genel olarak bu ay için ne bilmeniz gerekiyor, ne öğrenmeniz gerekiyor, hangi karta çekiliyorsunuz, ne istiyorsunuz bakalım. Obje de koyacağım bu sefer. Hemen seçmeyin. <laughs> Obje koyacağım aklımda. Şimdi bir tanesini alamadım, alamadım. Ay ay ay. Heh. Bu kalp olsun. Buna da bu aura kuarsı koyuyorum. Ee, şunu şöyle çekeyim. Bir tanesi de tüy olsun ya. Taş istemedim buna. Yani bu üçünden birini seçin. Ben de diğer taraftan mesajları çekeyim. Temmuz ayında aklınızdaki kişilerden size mesajlar alayım.
bir, iki ve üç. Bunları böyle böyle de seçebilirsiniz. Tek tek de seçebilirsiniz. Fark etmez. Mesajlardan başlayacağım önce. Buradaki mesajlardan başlayacağım. Birinci mesajımız: aramak istiyorum ama korkularım var. Yani aramızda gerilimli bir hat devam ediyor, sürüyor. O yüzden arasam mı aramasam mı bilemiyorum. Çekiniyorum diyor. Saf sevgiyi bir tek sende buldum. Evet, yine gerilimli, tartışmalı, belki de anlaşılamaz noktalara geliyoruz ama sendeki sevgi bambaşka. Bana hissettirdiğin bambaşka. Güzel, devam edelim. Seni çok arzuluyorum. İşte dedim ya, cinsel gerilim işte buradan geldi artık. Peki, üç kartımız da bu şekildeydi. Tepede şey olsun, aramak istiyorum ama <laughs> korkularım var olsun. Peki, şimdi de size gelen melek mesajlarına bakalım. Temmuz ayında ne bilmeniz gerekiyor? İşaret, bilgi, artık neyse. İlkinden başlayalım. Kalp, kalpli kartımız bereket yağmuru. Bereketten bahsetmiştik zaten. Mesajını okuyayım kısaca. Maddi durumunu iyileştirmek için önce parayla ilgili kaygılarını bize ver demiştim, çalışmalar yapabilirsiniz diye. Nasıl bereket yaratacağını ve kabul edeceğini göstermek için sana yol göstereceğiz. Birlikte çalışırken maddi durumun senin izin verdiğin çabuklukta iyileşecek. Yani açılımımızda da çok uydu bu kartımız. Peki, sizin mesajınız buymuş. Kalpli desteği, kalpli kartı seçen arkadaşlarım. Aura Kuars'a bakalım. İşaretleri fark et. Çok güzel gelmiş. Bu bana çok gelir. Ee, evet, almakta olduğun işaretler cennetten çıkma. Sana sevildiğini ve asla yalnız olmadığını hatırlatmak için yoluna tüyler, paralar ve başka işaretler bırakıyoruz. Çok güzel. Bunlar rüyalar da olabilir canlarım. Sizin mesajınız da bu şekildeydi. Tüylü destemize geçelim. Bakalım buranın mesajı nedir? Temizlik ve arınma. Oo, çok güzel geldi mesajlar. Peki. Büyük saygı ve sevgiyle değerli ve duyarlı bedenini arındırmanı istiyoruz. İsteğin üzerine stresle baş etmek için yaşamı olumlayıcı yollar geliştirmene yardım etmenin yanı sıra eski yöntemlerini bırakmanın üzüntüsünü de hafifleteceğiz. Tasarılarını, dertlerini, tasalarını, dertlerini ve endişelerini bize ver ve yeniden arınmış bedeninin zarif güzelliğini hisset. Bu hayatınızdan çıkarmanız gereken, evden atmanız gereken, işinize yaramayan, kullanmadığınız, artık size işte hitap etmeyen ne varsa. Bunlardan arınmak, belki kendinizi, belki evinizi temizlemek, bir düzen e, kurmak yeniden. E, dediğim gibi kullanmadığınız eşyalar, çünkü o eşyaların da enerjileri var. Kullanmadığınız bir şeyleri atmak, satmak, birilerine vermek, yardımcı olmak, e, temizlemek ya da başka bir yere kaldırmak, düzenlemekle ilgili de çalışmalar yapabilirsiniz. Bu hayatınızda artık e, size iyi gelmeyen, e, size hizmet etmeyen insanları, bir şeyleri de çıkarmak anlamına gelir. Bunu iyi düşünün bu kartı seçtiyseniz eğer. Belki de gerçekten arınma ayı olabilir sizin için. Evet, mesajlarımız, mesajlarımız, konularımız bu şekildeydi canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.